Canlı yayın başladı sanırım. Herkese <clears throat> iyi akşamlar diliyorum. Bu gece çiftçilik mesaim var. Ee, bildiğiniz gibi Diyarbakır'ın Dicle ilçesi Kırsal e, Aşağı Saklı mezrasında, Yeşiltepe Mahallesi'ne bağlı Aşağı Saklı mezrasında bulunan Şafi arazimde geçen sonbaharda, geçen sene sonbaharda dikimini yaptığım e, yüz e, fidanlık zeytin fidanını e, sulama işlemini yapıyorum. E, şöyle bir metot gerçekleştirdim. Masamdaki çalışma masasını şapkamın üstüne e, adapte ettim ve power bank'le e, ışıklandırma yöntemiyle e, önümü görüyorum. Gördüğünüz gibi hava karanlık e, ama ben e, şu anda zeytin zeytinlerimi suluyorum. E, su motoruyla su motoruyla suluyorum. E, benzinli bir buçukluk su motoruyla sulama işlemini yapıyorum. E, gördüğünüz gibi karanlık ama şöyle bir daha göstereyim. Şöyle bir metot ger- gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi e, şapkamın üstünde e, çalışma e, masası lambasını e, adapte ederek e, Powerbank'e e, Powerbank aracılığıyla bu şekilde e, ışıklandırmamı sağladım ve e, şimdi e, sulama e, işlemini gerçekleştiriyorum. Gerçekleştiriyorum. Şimdi merak eden takipçi ve izleyicilerimiz olabilir. Neden e, karanlıkta böyle bu şekilde suluyorsun? Çünkü bizim Kırsal Aşağı Saklı Mahallesi'nde kaynak suyu azalınca e, bahçe sahipleri e, sırayla nöbet yaptı. E, ve bu haftaki bizim nöbetimiz geceye düştü. Dolayısıyla e, su sulama sırası bizim sulama kaynak suyu e, azalınca e, bahçe sahipleri e, sıralama yaptı. Ve bu haftaki bizim sulama e, sıralamız geceye düştü. Geceye düştüğü vakit bizim e, sıramızı e, ertelemek istemedim ve bu şekilde ışıklandırmamı da yaparak e, yüz e, fidanlık zeytin e, bahçemi sulama işlemini gerçekleştiriyorum. E, tabii hava e, gündüze nazaran serin ama e, sessiz, ıssız. E, tabii ki e, Allah'tan başka kimseden korkmuyoruz. Zaten bir sıkıntı da yok Allah'a çok şükür. E, İnşallah Allah'ın izniyle e, e, su motoruyla sulama işlemini bitirdikten sonra e, sabah döneceğim Allah'ın izniyle. Şöyle ben E, değiştireyim. Sulama e, su motorunu da göstermek istiyorum size. E, şöyle geniş bir şuna ekleyeyim. Şimdi yavaş yavaş bir değişiklik olsun. Tabi yabani do-, domuzlara karşı da böyle bir yöntem buldum. Ee, şöyle bir kovan var. Ee, tornavidayla, gördüğünüz tornavidayla şöyle bir ses çıkarıyorum. Yabani do-, domuz e, olasılıklarına karşı. Şöyle biraz ilerleyelim. Zeytin bahçemde gördüğünüz gibi burası kuyu. Kuyu suyu azalınca tabii ki doğal kaynak suyundan sulama işlemini gerçekleştiriyoruz. Şöyle biraz ilerleyelim. Ee, hem zeytin bahçemi de görürüz. Ee, ışıklandırma yöntemiyle. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde ilerliyorum. İlerliyorum. Tabii saat yedide başladı. Ee, ben de geldim. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi hortumdan e, bir buçukluk benzinli su motoru almıştım kendime. Bunun aracılığıyla suluyor, sulama işlemlerini gerçekleştiriyorum. yüz zeytin fidanını ektim. Karpuz ektim ama karpuzların birçoğu, e, karpuzların birçoğu çatladı sulama nedeniyle. Şöyle gösterelim. Ee, şimdi biraz sonra su motorunun yanına gideceğiz. Şimdi biraz sonra su motorunun yanına gidelim. Su motorunun yanına gidince size göstereceğim Allah'ın izniyle. Şöyle gelelim. Yavaş yavaş ilerleyelim. Şöyle burası, burası bizim değil, bu havuz bizim değil. Yukarısı benim. Su motorunu size göstermek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle su motorunu da göstereyim size. Gerçekten hava serin. Serin havada sulama keyfi bir başka ama işte dezavantajı karanlık olması. Karanlık olunca da ben de e, yayının başında gösterdiğim ışıklandırma metodunu geliştirdim. Şöyle göstereyim.
Bu benim bir buçukluk su motorum. Su pompalıyor. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi kaynak suyu da buradan akıyor. Kaynak suyu da buradan akıyor. Su motorum da şöyle göstereyim. Su motorum da gördüğünüz gibi buradan su çekiyor. Bu işte kaynak suyu. Şimdi e, bu kaynak suyunun aktığı e, efendime söyleyeyim yeri dönemin Dicle Belediye Başkanı e, yanılmıyorsam rahmetli Şeyh Hüsamettin Aygülen yaptırdı. Tabii ki zamanla yıprandı. E, yenilenmesine, onaranmasına, hatta yeni bir e, su yoluna gerekli. Ben de e, iki, bir buçukluk su motorumu e, hortumlarımla buraya getirdim. E, bu şekilde su çekerek su çekerek e, benzinli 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 su motorumla sulama işlemlerimi gerçekleştiriyorum. Ee, tabii çiftçilik gerçekten kolay değil, kolay değil ama Allah'ın izniyle e, çalıştıktan sonra e, üstünden geline gelinemeyecek hiçbir zorluk yok. Yeter ki gayret olsun, azim olsun. E, gösterdim. Su motorunu da gösterdim. Şimdi tekrar gidelim. Bakalım o en son bıraktığımız e, zeytin fidanı sulu su içimi olduysa başka bir yere bırakacağız. Abi şimdi ilerliyoruz. Ee, ama seneye Allah'ın izniyle zeytin fidanlarım e, zeytin fidanlarım e, su ihtiyacı duymayacak seviyeye gelecek. Kökleri aşağı inecek. Zeytin fidanlarını ektiğim yerin altında yaklaşık on metre altında su var. Benim e, arazimdeki kuyunu, kuyu yaklaşık dokuz on metre. E, tabii su azalınca e, dibi boyunca biz de e, kaynaktan akan, doğal kaynaktan akan suyun e, bahçe e, sulamasına kullanılan doğal kaynak e, su yolundan, benzinli su motorumdan e, su çekerek zeytin fidanlarımın sulama işlemini gerçekleştiriyorum. E, şimdi Allah'ın izniyle e, seneye daha da büyüyecekler. E, burası benim kuyum. Kuyuyu şöyle göstereyim size. Şöyle kapağını açayım. Kapağını açayım. Bunu da size göstereyim. Şöyle.
Bakın görüyorsunuz. Ee, su çok az. Su çok az olduğu için e, ben de e, kaynak suyun aktığı kanaldan e, benzinli su motoru aracılığıyla su çekerek zeytin fidanlarımın sulama işlemini gerçekleştiriyorum. Tabii kolay değil. Bakalım en son bıraktığımız zeytin fidanı su içtiyse ee, değiştirelim. Hemen değiştirelim. Evet. Değiştiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bu kadar akıyor. Bana yeter. Ee, bir buçukluk benzinli su motoru. Memnunum. İşimi görüyor. Ee, bir, bir deposu yaklaşık iki litre alıyor. Ee, böyle serin havada yaklaşık iki buçuk üç saat sürüyor bir deposu. Ee, bana yetiyor Allah'ın izniyle. Ee, inşallah seneye e, böyle e, sulama ihtiyacı duymayacak. Ee, şimdi e, bakın e, işte karanlıkta rahat sulamak için böyle bir metot geliştirdim. Şapkamın şapkamın üstüne e, çalışma masamdaki çalışma masası çalışma e, çalışma masamdaki e, çalışma lambasını e, şapkama adapte ettim e, ve e, rahatlıkla e, sulama ihtiyacımı gerçekleştiriyorum. E, tabii ki e, biraz sonra belki kendime çay demlerim. Çaydanlığım da var, çaydanlığımız da var. E, bu şekilde çiftçilik yapıyoruz. E, tabii ki şimdi bazen yorumcular yazıyor işte efendime söyleyeyim. E, şöyle e, bırakabilirsek. Bazen e, yorumcular yazıyor, diyor ki efendime söyleyeyim ya işte e, e, çiftçilikle gazetecilik e, bir arada yapılmıyor diye yorumlar yapıyor. Ya kardeşim ne alaka? E, ben gazetecilik yaparken de çiftçilik e, yapamam diye bir kayda yok. E, arazilerim rahmetli babamdan bana kaldı. Hani gazetecilik yapıyorum diye e, rahmetli babamdan bana kalan arazilerime sahip çıkmayacağım diye bir şey yok. E, çekirdekten yetişme mesleğim olan gazeteciliği de bırakacağım diye bir kayda yok. İkisini birbirine karıştırmadan, karıştırmadan, istismarsız, e, karıştırmadan bu şekilde e, yapıyorum. Şöyle yine şapkamızı takayım. E, şapkamız, şapkayı da taktık. E, bu şekilde sulama işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. E, herkese iyi akşamlar diliyorum. Kolaylıklar diliyorum. E, tabii imkan kendi e, tamamen kendi imkanımız ve irademizle bu sulama işlemini gerçekleştiriyoruz. Gerçekleştiriyorum. E, Su motoru hortumlarıyla beraber yaklaşık bir beş bin T L maliyeti bana mal oldu. E, hakeza her hafta gelişte de e, her ne kadar abimden ödünç araç alsam da işte ben e, içimden geldiği için yakıtını kendime göre yakıtını dolduruyorum. E, sulama maliyeti olarak e, haftalık benzin giderini de kendi cebimden karşılıyorum. Bu şekilde efendime söyleyeyim, e, sulama işlemlerimi yapıyorum. Haftaya e, sulama sırası e, sabaha denk gelecek. E, sabah e, aydınlığında Allah'ın izniyle daha rahat bir şekilde sulama işlemlerimi gerçekleştireceğim. Allah hak eden herkesin işini gücünü rast getirsin inşallah diliyorum. Dicle ilçesi Aşağı Saklı mezrasından, e, köyümüzden herkese iyi akşamlar diliyorum. Selam ve saygılarımı iletiyorum. Görüşmek üzere.